Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula Mobile oynayacağız. Arkadaşlar. Oyunumuza başlamadan önce ben bu videoda önce bayağı bir geliştim. Az boss 5. seviyeye geldim. Şimdi başlayalım. Takım önüm maçı gemi. Arkadaşlar oyun başladı. 50 yememiz için 50 olması lazım. Rakip takım güçlüyse hadi. Hadi. Şimdi el bombası şöyle biz yollayalım. Olur. Arkadaşlar adam yok. Ben buranın bir tünelin altından gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bilgisayarda oynanıyordu. Gali şeyden de çıktı. Ama epeyden beri çıkıktı. Siz biliyorsunuzdur. Ben söylememe de gerek yok. Arkadaşlar benim ikinci kanalımda bütün oyunlar çekilecek. Öbürkü kanalımda da Minecraft mod gibi seri gibi şeyler çekilecek. Arkadaşlar şimdi buradan bir adam gelecek. Onu bir keseceğim diyecektim de adam gitti. O zaman biz de bunu kesemedik arkadaşlar ya. Arkadaşlar kestik bunu da. Öldürdük yani. Kestik ne demek ya. Arkadaşlar bugün benim başım ağrıyor. Erken kalktım. Saat 7.30 gibi kalktım. O yüzden bu videoya 10 like. Lütfen ya 10 like atın bari. 100 like istemiyorum. Abone olun.
Arkadaşlar yüzümü de göstermek istiyordum da kameram bozuldu, ön kameram. O yüzden yüzümü gösteremiyorum. Kusura bakmayın. Şimdi buradan bir adam bakalım. Adamı öldürdük. Şimdi şuradan bir yukarı çıkalım. Adam geziyor mu? Arkadaşlar aslında burada çok adam oldu. Adamın birisini oraya sıkıştırdık ama ötekiler nerede onları bilmiyoruz. Şimdi biz buradan bir bakınalım. Allah, adam. Adam oradaymış arkadaşlar. Ay, eğiliyormuşum arkadaşlar. Mermimizi dolduralım. Şimdi öbür kişiyi arıyorum arkadaşlar. Onu da öldüreceğim. Ondan sonra gerisi onlara kalmış. Böyle bakalım. Arkadaşlar nerede bu adamlar ya? Gördüyseniz yorumları yazın. Ondan belki ölebiliriz. Burada bayağı bir kasıldık. Allah, bomba bomba. Arkadaşlar adam kaçtı. Adam yine öldü. Arkadaşlar bir de silahlarını alabiliyorsunuz adamların. Tüh, öldüm arkadaşlar ya. Güzel kasmıştık. Şimdi adamların oraya gitmem lazım. Hem de çok hızlı olmam lazım. Çünkü adam fena halde kurtuluyor. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like, abone. O bize yeter. O bana yeter. Kaç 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 kaç. Oo, biz burada bayağı kastık arkadaşlar.
O silah. Hani silah? Oo, bu. Az kaldı arkadaşlar. 10 defa daha alırsak maç bizim. Şimdi tünelden gitmeyi düşünüyorum. Çünkü öbür adamlar ortalıkta yok. Nerede olduklarını da bilmiyorum. Alalım şunu. Au, arkadaşlar öldük. El bombasıyla saldırmayı mı? Arkadaşlar ben şu köşeden sol üst köşeden sıkıyorum. Siz nereden sıktığınızı bilmiyorum. Arkadaşlar kazandık. Ben birinci, üçüncü şeyini geçemedik. Bir el daha oynuyor mu onu düşünüyorum. Hadi bir el daha oynayalım. Galiba bu şeyimiz çıkmasın diyecektim de. Arkadaşlar lütfen like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Roblox videosu çekmemi istiyorsanız 15 like gelsin bu videoya. Gelirse. Buradan da sniper var, ekipmanlar. Ben şuradan taramalıyı alacağım. Sniper'la çok kötü oynuyorum. Bilenler oynasın. Ben burada çömeleceğim. Burada adamlar tıkışın tıkışın. Anam canım gitti. Anam maça başlamışız. Bakalım. Adam biz sarıymışız. 5-0 yeniyoruz. Şimdi arkadaşlar ben buradan bir çıkayım. Şuranın tepesine çıkacağım da merdiven kırılmış. Hadi çıkamadım arkadaşlar. Şimdi Ama al ben seni. Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar canlı yayın başlatmak istiyorum. Onu yarın yaparım. Allah. Arkadaşlar ya. Adamlar zorlaştı. Ama 15-8 yeniyoruz. O iyi biraz. Arkadaşlar şimdi yukarı çıkar mıyım bilmiyorum da. Adam olduğu kesin orada. Şimdi arkama bakıp önüme bakıp geri gideceğim. Oo, gemide arkadaş bekliyor bize. Arkadaşlar arabaya bakalım şuradan. Yukarı çıkalım. Adamı öldüreceğiz de buraya geçersek adamlar gelirken biz de onları sıkarız. Bence mantıklı. Adam beni görmedi. Yukarı çıkacağım. Adam gelirse de sıkacağım. Allah arkadaşlar. Arkadaşlar adam var. Adamlar çıkacak şimdi. Direkt sıkmam lazım. Hazırda bekliyorum. Şimdi arkadaşlar adam bizi gördü. Bir adam mı geçti yanımdan? Hı. Şimdi yukarı bir çıkalım. Aa, bu iki kişi varmış burada ya.
Adam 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 çıkması lazım ya. Bir adam öldüreyim ya. İkinci, üçüncü olayım. Bu adam silah nasılmış? Allah'ım ha, benimkiyle aynıymış ya. Ama iyi, bunun şarjörü dolu. Benimkini azıcık kaldı. Şimdi arkadaşlar adamı kesmem lazım. Ben şimdi aşağı ineyim. Adam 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 var mı? Yok. Adam falan yok. Şimdi iyi. Galiba iyi günümüz. Vuramadık adamı. Şimdi adamı şuradan bir öldürmem lazım. Şuraya çıkayım. Arkadaşlar öldük. Ama iyi, bayağı bir geliştik arkadaşlar. Adamları tıkır tıkır öldürüyorum. Bunun ikinci bölümü gelecek. Ama siz like ve abone atarsanız o zaman üçüncü bölümü de gelir arkadaşlar. Arkamdan bir resim geliyor diyecektim de. Yok, gelmiyormuş. Şimdi adamları tıkır tıkır öldürdük. Mis. Adam var mı? Yok. Şimdi şuradan şuraya bir atlayayım. Şimdi şuradan içeride hiç kimse yok arkadaşlar. Şimdi burada da yok. Allah. Arkamda dolaşmışlar ya. Bir dahaki arkama önüme iyi bakmam lazım. Çok gelişmeye başladık da adam yok. Allah. Uf, ben sizin yerinize gireceğim. Bekleyin siz. Adam hala yukarıda mı? Of ya, adam ölmüyor resmen ya. Gözü.
Allah Allah arkadaşlar öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz. Şuraya bir bomba yollarım. Güzel olur. Yok hiç kimse. Allah. Arkadaşlar ben kafayı koydum. İntikam ağır yenilen bir şeymiş. Allah öldük arkadaşlar. Bu ne ya? Elimde silah tutmuşum ben. Ben neyim ya? Asker. Ben bir dahakine asker bu. Asker değil. Abi ya yavaş ya. Kazandık arkadaşlar. Bakalım 3. ve 2. olmuş muyuz? İnşallah olmuşuzdur. Olmuşuz arkadaşlar. Çok sevindim. 6. seviye geçtik arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Like atarsanız ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve bu videolardan haberdar olmak için bildirimleri açarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Hadi bay bay. Sizi seviyorum. Like atarsanız sizi çok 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 seveceğim arkadaşlar. Hadi bay bay.